Nerede beyaz?
Burada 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 geldi. Geldi, ver pırıltıyı abi.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün
Geldi geldi.
avcılara geldik, parsellere, Alican yanına.
Alçak abi.
Gel.
İyi boş inmez ha bu.
Yok yok.
Videonun başlığı ölüm var teslim olmak yok.
Ne abi?
Ölüm var teslim olmak yok.
Ölüm var, teslim olmak yok.
Aynen. Alican koydu başlığı.
Beyazı çek beyazı.
Ya inmedi gitti ha.
Beyazı çek beyazı. Yavaş yavaş bak daha antrenman bayağı eksiği var.
Abi bol bol uçuracaksın abi.
Çok abi çok kuş yok. Yorgun bir de abi, yorgun yorgun.
Onu alacağım, uçuracağım böyle hani.
Bu kuş çok yorgun abi.
İlk defa mı uçuyor Alican?
İlk defa, ilk defa şimdi. Gel.
O zaten buraya yok diyor ya. Uğraşma diyor. O burayı biliyor.
Aynen.
Uğraşma diyor.
Atmasın da başka yere abi.
Yok.
Bu kuş ne ya? Bu kuş ne abi?
Valla benim kuş ya.
O yükseldi bayağı.
Bak benim çektiğim video bu kadar neşeli olmadı ha. Erol.
Hop.
Bol bol uçuracaksın abi, antrenman var.
Senin şarjın yok abi. Aynen abi. Tamam. Bu zamanla açar abi biliyor musun?
Onlar nasıl?
Alican şu anda 3 tane oldu lan havada.
Evet, rüzgar var abi.
Beyaz nerede?
Beyaz arkadan dönüyor, geliyor bu tarafa.
Geldi.
Benim dişiye vuracağım abi. İzmir'den bana gelen hediye var ya. Erkeği alacaktım senden. Beyaza beyaz vuracağım.
Bunlar nasıl kısmet işi ya?
Abi bu da
Al işte.
Ne bakarsın tam
Benim kuş
He, aynen.
tamam abi.
Aynen.
Ben yalnız bakıyorum.
Takip et bu beyaz, takip et.
Geldi.
Heh. Şimdi yiyecek.
Abi elimize ne kuşlar geçiyor. Zaman yok Erol abi.
Aa,
Hangi birini uçuralım?
Başım dönüyor ya.
aynen evet.
Aynen abi.
Yani yemin ederim abi ben gidiyorum 7'de.
Ya işte var ya bineceksin abi, bineceksin, bineceksin, bineceksin işte.
Evet, bilmiyorsun.
Yani o işi yapabilsen.
Nereye attı abi?
Atsın lan, nereye atarsa atsın.
Ha? Geri atar.
Oraya.
Yere atar.
Yo oraya hedefe atacak ya kuş.
İyi.
O da oraya koyacak.
Çatıya.
Tamam ya, ben bunu beyazla vuracağım abi.
Çalışkan kuş. Bak çalışkan daha çalışkan.
Ne güzel işte bu.
Yavrum bu eke mi acaba?
Hoppa.
Yok abi değil.
Aferin be.
Geldin mi beyaz?
Yani.
Geldi indi. Hedefine indi.
Güzel video yakaladın abi.
Daha eksiği çok. Sen bunu bol bol uçur, saatli uçur bunu. Belirli saatte ha.
Uçurmazsan sıka girer ama.
Aynen. Sen bunu...
Abi çay doldurayım.
Ben içmiyorum, teşekkür ederim.
Hemen de.
Uçurmazsan sıka girer ama.
Hemen de değil abi.
Daha vereceğim ya.
Abi.
Bekleteceğiz bir.
Sarı da, sarı da bak ha. Uçmaya başladı.
Yavru değil mi?
Kanatlarını güçlendirdim. Kanatlarını güçlendirdim.
Bak ben de iyi.
Çocuk gelecek diye uğraşmadım, anladın mı?
Benim bardağım benim.
Normalde verdim de ben şimdi pazar günü öğlendiğim buradayım dedi. Gelmedi, ben de satarım abi.
Abi ondan yaptı.
Fotoğrafta gördü, hasta oldu.
Herhalde o ikisini bir yerden aldı.
Güzel.
Beyazlar
Beynek
Sarı fantezi yapmam anlamı.
Herhalde abi Alacaksın. Sen şimdi elindeki kuşları sen şeyini koruyacaksın.
Ama sarı baya kasalı ha Alican.
Onda bu dolar
Sen ne diyorsun abi o? Annesi falan yok.
Baya kasalı.
Macera.
Dişi çıkacak herhalde değil mi Alican o?
Erkek erkek.
Erkek mi?
Çalışmıyor bu.
Abi şey oldu ya bir de.
Sürekli olmuyor.
Şu sarı var ya.
Geçen gün aradım.
İlk geldi çok güzel. Çok güzel.
Sen bu kuşu var ya.
Müsait değil mi? Açamadım.
Beyazda sadece 10 gün antrenman. Çok da kızgın ha.
Neden sebep aradı bilmiyorum.
O kuş sen direkt yavrusunu al.
Kanka bir beyaz var bende. İzmir'den geldi bana hediye dişi.
Abi ben dönmedim.
Ya sen 10 gün antrenman ver o kuşun tüyüne müyüne bak sen zaten.
Ona vuracağım ben.
Al şu şey, bak şuna.
Yok ya, kendi damızlıklarım, uçurduklarım, toplasam 15 tane.
Geç. Tüyüne müyüne bak.
Yani çok yok. Al sat yapıyorum. Hediye geliyor. Ben alıyorum.
Göster Varol abi.
Alican ben bugün buraya niye geldim Alican?
Topluyorum.
Kuş almaya geldin de kuş yok sana abi.
Bir sıkıntı yok.
Al bardak yok, bardak yok mu?
Ya ben
Var işte var.
Arkadaşlar ben
herkesin işini
Nerede?
2 hafta önce Alican'dan bir kuş istedim.
iyi kötü bir yerde mezatçılar çağırıyor.
Aynen aynen.
Yumurtası yavrusu artık ne olursa istedim.
Dükkancılar çağırıyor. Gidiyorum. Elim cebime gitmesi lazım.
Ne yapmış biliyor musunuz arkadaşlar?
Nasıl Varol abi?
Şu yazıyı yazdırmış arkadaşlar.
Tüyüne bak. Ya, he? Hiç yatırma. Ben ona bant bile vurmadım.
Şöyle şu yazıyı yazdırmış bana. Alican bu yazıyı benim için mi yazdırdı?
Senin için yazdırdım. Emeksiz kuş isteyen bedelsiz kuş bakıyordur.
Öyle olsun Alican'cığım.
Bak. Sarıya bak, sarıya yavruya. Annesinde ses yok. Bu oğlundaki sese bak işte. Kuştaki.
Güle güle besle. Hayırlı olsun.
Oğlum bunları bit ilacı verse, bitle ilaçlasana lan.
Aynen. Ben onu...
Alican.
He?
Bit sarmış kuşum.
Sıkıntı yok abi. Sana kutu yok.
Baksana. Buralar.
Şu yan taraftan talaşlar gelsene İsmail.
Talaş?
Bir hafta yatıracağız. Evet. Bant vurmam zaten de.
Çok da güzel büyümüş ha.
Çok güzel.
Talaş nerede var?
He, aşırıdır abi benim kuşlarım.
Aa, çok da güzel büyümüş ha. Yok yok, susamış değil.
Arkadaşlar böyle bayağı bir rüzgar var böyle burada.
Hararet suya ihtiyacı yok. Su verirsen ciğerlerine kaçar.
Böyle ağaçlardan bakın.
Aynen. Bak kuş indiği zaman
Falan pislik oluyor ya, hiç sevmiyorum biliyor musun?
Su vermeyeceksin ha.
sakın yem, su.
Su vermeyeceksin.
Pislik falan oluyor ya, hiç sevmiyorum biliyor musun?
Abi biz Mardin hiç beslemedik. Bilmiyoruz ki oyun kuşu.
Ha.
Biz Birol abi taktı bize Mardin'e. Ben Birol abi için yemin ederim oyun kuşu besledim.
Su.
Birol abi bana aşıladı.
Kuş yere indiği zaman sakın.
Bak Alican'ı dinle.
Birol abi bana aşkı aşıladı.
Kuş yere indiği zaman kümese sürmeyeceksin. Suyu önden alacaksın, yemi alacaksın. Ani ölenler neden o şey yapıyor? Gerçekleşiyor kuşlarda. İşte bu yüzden. İşte kuşu
Güle güle besle.
uçuruyorlar bilmedikleri için. Anladın mı? Kuş hemen
Alican biraz daha sesli konuşur musun canım?
nasıl bağırayım mı abi?
Bağır abi.
Sen yaklaşsana biraz daha.
Yok. Komple alıyorum ya.
Ya abi şimdi YouTube'da çok kuştan anlayanlar var. O yüzden ben yorumlarda bir şeyler <laughs> yazıyorlar.
Konuşmayayım diyorsun.
Anladın mı? Benim moralim bozuluyor.
Konuşmayayım diyorsun.
Konuşmayayım ben abi. Yüz yüze gelsinler abi. Arenada konuşalım. Kuş uçursunlar da gidelim izleyelim. Kuşçuluğunu o zaman tartalım.
Erol hadi gidelim, geç kaldık Erol.
Çay içiyoruz abi daha ya.
Abi ne çayı, gözünü seveyim ya. Kalk gidelim hadi.
Arkadaşlar bize semavar da yaktı Alican bugün.
Arada hemen yani 15 güne hazırlanıyor yani zaten.
Geç kalacağız.
Ben bunu çattan indirdim aşağı, benim bir kardeşim gelecekti.
Nasıl olmuş çay abi?
Aa bak.
Güzel.
Güzel değil mi?
Güzel.
Yok sıkıntı yok abi.
Ben zamanım yok diye, yoksa devam ederim. Ben çok seviyorum çayı.
Aynen abi. Afiyet olsun.
Elinize sağlık. Allah razı olsun.
Bizim Erzurumlar da çok var izleyen sağ olsunlar.
40 lira sattım ben normalde.
He.
İki tane Erzurumlu'yu yan yana gördük bugün.
Gelecekti, gelmedi bugün. Al sana 50 lira bugün.
İşimiz rast gider mi
100 lira.
Aynen aynen.
Allah'a kalmış.
Bugün işin rast gidecek tabii.
Vallahi.
Allah Allah.
Tabii rast gidecek.
Oğlum doğrudur da olsa hiç
Tamam.
Sen iki Erzurum'un arasına oturacağım bir de.
sıkıntı yok.
Tamam.
Vallahi yok. Olsa sıkıntı yok. Ünal abi bilir ya. Olsa lafını yapmam.
Hadi gidelim.
Birol abi versin.
Alican görüşürüz. Allah'a emanet ol. Kendine çok iyi bak.
Sana verirsin istersen. He?
Hadi görüşürüz abi.
Almışken bunu da al götür, ben sana söyleyeyim.
Abim görüşürüz. Allah'a emanet ol.
İkisini
Alican kümesinin içini çekiyorum ha.
50 lira diyorum, bir şey demiyorum ki.
Görüşürüz abi. Allah'a emanet ol abi.
Ellerine sağlık. Kral.
Ben gelmiyorum, ben video tamamlayacağım ya.
Hiç düşünme yani benim.
Kendinize çok iyi bakın.
Ben sana vereceğim kuşlara değer.
Vallahi.
Bu kümese giriyorsa bir şey düşünme yani benim.
Ünal abi çek beni buradan.
Benim abi.
Hadi gidelim. Oğlum Alican'ın ağına düştün.
Ali canım.
Sen bir 50 lira daha
Sen
Hadi.
versin, biz sana 50 lira verelim. Ver sen, ver.
öyle mi?
O beslesin onu.
Ver abi ver.
Alican'ın ağına düştün. Alican sana milyar çakmadan göndermez. Çıkart borç senedini.
Ya var ya.
<laughs> Lan 150 milyona kümesten kuş alıyor abi.
Çıkar.
150 milyona nerede kuş alıyor?
Çıkar. Aynen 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 aynen.
Allah'ını sever. Bilmediğim kuşu satıyorum adamı 100 milyona.
Güzellik yaptı. Güzellik yaptı. Allah için Alican güzellik yapıyor bize.
Yani kümesten geldi mi farklı olur kardeşim.
Her geldiğimizde öpüyor bizi. Muah.
<laughs>
<laughs> Aynen.
Her geldiğimizde öpüyor bizi.
<laughs>
Hadi gidelim.
Ali canım.
Estağfurullah öyle şey.
Ya <laughs> oğlum takılıyor.
Bu alemde teksin. İnkar eden varsa ne tekiz. Oh.
Takılıyoruz Alican.
Ali canım kendine çok çok iyi bak.
Like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Alican Akçasu arkadaşlar, destek olun.
Erol abi Allah razı olsun.
Kendine iyi bak.
Allah var etsin.
Allah'a emanet ol.
Kardeşim güle güle besle.
Allah'a emanet. Eyvallah.
Kardeşim her şey için teşekkürler.
Ben
Emanet ol.
Eline sağlık.
bakarım şuna haberleşiriz.
Emek harcarsan.
Afiyet olsun. Çok sağ ol. Teşekkürler.
Sen numaranı da ver.
Siz gidiyorsunuz da ben videoyu devam edeceğim daha.
Görüşürüz abi.
Sen bunu çek bunu.
Allah'a emanet ol. Görüşürüz. Ben ol.
Görüşürüz.
Onu da çekeceğim.
Ben unuttum çekmeyi bunu.
Hadi.
Evet, 680.
Köpeği de çek.
Paşa.
Paşa ile benim.
680.
Paşa.
Paşa.
Ben unuttum bunu çekmeyi.
Ne oldu oğlum?
Paşa.
O ibneye fazla el yaklaştırma abi.
Ekrana bak, ekrana köpeği göster.
Paşa.
O Alican'dan daha çok seyrediyor.
Paşa.
Aynen valla
Ya.
Alican ne diyor sana? Bağırıyor mu sana Alican?
Köpekler var ya, uçları 5 katı.
Alican sana bağırıyor mu?
Güçlendirdim ben onu.
Paşa.
10 gün falan akşam günde 2 kere uçuyor.
Evet.
Alican paşa çağırsana.
Tamam dostum.
Paşa.
Ben gene gelirim ama. Yok.
Tamam.
Ali canım Allah'a emanet ol.
Varol abi sağ ol her şey için.
Vurma lan, ekran titriyor.
Tut.
Alican'a mı? Alican'a mı bana mı? Paşa.
Gel oğlum gel. Oğlum.
Erol'un çektiği video var ya, 10 numara.
Aşağı. Ne oldu? Ne oldu oğlum? Mamanı yemedin mi sen?
Çok da o
Mamanı yemedin mi? Bak bana vuruyor oğlum. Bana vuruyor. Bana vuruyor. <laughs>
Erol, bu videoyu bana veriyorsun, ben yayınlıyorum abi. 10 numara video oldu.
Verim abi, senin canın sağ olsun ya.
Tamam gel hadi anlaşalım.
Gel anlaşırız abi, cebde para var, sıkıntı yok.
Ya gidiyoruz lan, gidiyoruz.
Gidiyorlar abi. Hadi like atmayı unutmasınlar arkadaşlar.
Arkadaşlar videoyu durduruyorum, kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere, bay bay.